Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer poğaça tarifimi vermek istiyorum. Ee, bu tarifin öyle de bir güzelliği var ki gerçekten hayran bırakacak cinsten. Çünkü biliyorsunuz hepimiz misafir geldiğinde biraz telaşa kapılıyoruz. Bunun bir güzelliği var ki geceden mayalayıp buzdolabına kaldırıyorsunuz. Ertesi sabah poğaçalarınızı rahatlıkla pişirebiliyorsunuz. Sadece yumurta sarısını sürüp fırına atmak kalıyor. Ee, o yüzden inanılmaz pratik bir tarif. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. üç dört su bardağı kadar un var burada. Onu eledim ve yoğurma kabına aldım. Üzerine şöyle üç yemek kaşığı toz şekerim var. Onu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettim. Böyle karıştırıyorum hepsini güzelce karışması için. Ve şimdi ortasını açtırıyorum. Artık sıvıları ekleyeceğim. Ilık olarak bir su bardağı su, bir su bardağı süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ. Burada iki adet yumurta var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Onu da ekledim. Bir pakette instant maya var. Onu da şöyle ilave ediyorum. Şimdi böyle önce bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Biraz un ilave ediyorum ve artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Aman diyeyim, unu birden ilave etmeyin. Böyle yavaş yavaş kıvamını bulmaya çalışın. Taş gibi olursa çünkü asla güzel olmayacaktır. Şu an ben bu kıvamdayken mesela artık un eklemeyeceğim. Şimdi yoğura yoğura çok güzel bir kıvam elde edeceğiz. Burada yoğurmanız önemli çünkü. Evet, hamurum çok güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Bu kıvamdayken bırakıyorum artık yoğurmayı. Bir on dakika oldu çünkü. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine güzelce streç film ile örtüyorum. Bir de sofra beziyle sarıp bir saat kadar mayalanmayı bırakıyorum. Önce bir tezgahımı biraz unluyorum. Sonra şu kısmı da ve hamuru buraya alacağım. Şimdi şöyle şu kısmını da biraz unlayalım. Önce böyle bir mayasını söndürmek gerekiyor.
Evet, şimdi hamuru iki parçaya bölüyorum. Her iki parçayı da altışar bezeye bölüyorum. Şimdi böyle önüme biraz un serpiyorum. Şuradan da bir tane bezeyi alıyorum. Bunu tabak büyüklüğünde açıyorum. Her kat arasına da yağ sürüyorum. İki tane altışar kattan oluşan hamurum hazır. Şimdi ilk yaptığım hamurdan başlıyorum. Bu arada üst kısımlarına yağ sürmüyoruz açacağımız için. Ee, ilk yaptığım hamurdan başlıyorum şimdi büyütmeye. Böyle dikkatlice alıyorum. Merdane yardımıyla büyütmeye çalışıyorum. Katlı bir hamur olduğu için böyle çevirerek açmanızda fayda var. Tıpkı baklava hamurundaki mantıkla. Çünkü katlar küçük kalabiliyor. O yüzden böyle çevirerek açarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Benim hamurumun bu kısmı daha düzgün olduğu için bu kısmı dışarıda bırakıyorum. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Ben bu sefer poğaçalarımı içi boş yapıyorum. Siz dilediğiniz iç harcını koyabilirsiniz. Hatta çikolata bile koyabilirsiniz. Şimdi bunu da böyle kenarlarını içe katlamadan göstereceğim nasıl olduğunu. Siz hangi modeli beğenirseniz onu yaparsınız.
Evet, şimdi iki tepsim de hazır. Toplamda on altı tane poğaça elde ettim. Tabii büyük küçük yaparsanız bu sayı değişecektir. Şimdi buzdolabında mayalama işlemine geçiyoruz. Bunun için, e, üzerine uygun bir tepsi kapatmamız gerekiyor. Streç film kapatırsak üst kısımları yapışabilir. Bu şekilde, e, üzerlerini kapattım. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi günden tekrar merhabalar. Biliyorsunuz dün akşam buzdolabına kaldırmıştık. Üzerine güzelce tepsiyle örttük. Çok güzel mayalanmışlar. Şimdi hemen şurada bir tane yumurta sarısı, biraz pekmez, biraz da sıvı yağ ekledim. Bunların üçünü karıştırıp poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Şöyle susam ve çörek otu serpeceğim. Bu isteğe bağlı, serpmeye de bilirsiniz. Poğaçalarım artık pişmeye hazır. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik ısıtılmış fırına gönderiyorum. Size şimdi bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Henüz daha sıcak. Bu işlemi <laughs> yana yana yapacağım ama, e, hemen paylaşmak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum içini. Görüyor musunuz nasıl güzel? Asla kuru değil, sert değil. Gördüğünüz gibi böyle, e, yağdan dolayı çıtır çıtır olmuş ama içi yumuşacık, pamuk gibi bir dokusu var. Zaten görebiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim, yumuşacık. Ve asla mayaya kokmuyor. Buna, e, güvenebilirsiniz. Zaten kokmuş olsa ben kendim yapmam. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.